LOL Surprise Under Wraps ikinci Wave Full Box tam kutu açılımına devam ediyoruz. Bugün beşinci bölümümüz. beş Ocak iki bin on dokuz tarihinde doğacak olan bebeğimiz acaba hangisi olacak? Sizlere yakın çekim yapmak için kamera elimdeydi. İşte sabitledim. Canlarım, canım arkadaşlarım. Herkese kocaman sevgiler, selamlar. Video öncesi kalbimi şöyle kocaman kalbimi size göndereyim. Peşin peşin. Sadece bu kalbimle kalmıyorum. Videonun altına yazmış olduğunuz yorumlarınıza birer kalp bırakmayı unutmuyorum arkadaşlarım. Bu kocaman dev eldivenin içindeki el, şu minnacık el, Kicks'in eli. İşte böyle. Evet, şimdi geçelim challenge'ımızın ikinci bölümüne arkadaşlarım. Bugün doğacak olan bebeğimizi merak ediyor musunuz? Ediyor musunuz? Duymadım. Sırada kim vardı? Beşinci bebeğimiz. Bir buradan başladık. bir, iki, üç, dört, beş. Sıra buradaymış. Bugün Ocak ayının beşinci günü. Ve bizim bugün bir bebeğimiz daha doğacak. Bebeklerimin oyuncaklarının hepsini kaldırıyorum. Bu bir dikkat sorusu olarak videonun sonunda tekrar size gelecek. Hadi o zaman şimdi LOL Surprise Under Wraps ikinci wave bebeğimizin kapsülünün ilk fermuarını şöyle bir törenle hep birlikte açalım. Umarım sonuna kadar açabilirim. Sustum. Evet, bir seferde sonuna kadar açabildim. Bu iyi bir haber. Bakalım bize hangi bebek gelecek. Ama arkadaşlar bir dakika. Bu kötü işaret de olabilir. İlk dört bebek arasından sadece bir tanesini fermuarını sonuna kadar açmıştım. O da Goody'ydi. Ve bize Goody'den daha önce çıkmıştı. Bu kötü bir haber olabilir mi arkadaşlar? Birazdan göreceğiz Gül abla. Sabret ve aç dediğinizi duyar gibiyim. Hadi o zaman ben de sizi dinliyorum. Ve açıyorum. Erkek bebeği bulsak ne iyi olur arkadaşlar, değil mi? Hadi bakalım. Peki bizim bugün hariç geriye kaç günümüz kaldı? Yani kaç tane daha LOL Under Wraps ikinci wave kapsülü açacağız? Ve müjdemi isterim. Farklı bir mesajla karşılaştım. Aşağıya doğru ok işareti ve bir akvaryum. Evet, balık, deniz kabuğu. İçinde inci var mı acaba? Baloncuklar ve su dalgası. Harika bir mesaj, içim ferahlattı. O zaman son fermuarımızı açalım. Durum neymiş hep birlikte görelim. Evet, buna benzer bebek daha önce açtık arkadaşlar. Bu yumuşakça katmanı daha önce gördük mü arkadaşlar? Merbaby'ye benziyor. Bundan bize defalarca çıkmıştı. Hem de hatta birinci wave'den. İkinci wave'de henüz rastlamamıştık. Bu ilk olacak. Evet, ne yapıyoruz? Kod plakamdaki şifreleri tek tek kameralarımı açmak için giriyorum. Özgürlük işareti ve kalp. İlk şifremiz bu olsun. Hayır, açmadı. Dört yapraklı yonca ve şeytan. Bakalım bu kamerayı açacak mı? Hayır. Şeker ve portakal. Bakalım bu şifre gizli bölmeyi açabilecek mi? Evet, açtı ve ben burada bakalım ne buldum. İlk sürpriz poşetimi buldum. İçinde sanırım biberon var. Koyu renkliymiş arkadaşlar. Hadi tahmin. Bizde olmayan bu dört bebek haricinde hangi bebek çıksın? Devam edelim. Kral tacı ve elmas. Neredesin? İlk şifremiz sen ol. Hayır. Olmadı arkadaşlar. Bulut ve güneş. Evet, bulut ve güneş şifresi. Doğru kodmuş arkadaşlar.
İkinci poşetimi de buldum. Hadi hemen diğer tabana gidiyoruz. Diğer tabanda tek bir bölmem var. Kapsülün tabanındaki sürpriz poşetimi bulmak için şifremi giriyorum. Şeker ve portakalı burada tekrar deniyorum. Olmadı. Ateş ve kar. Hayır. Kral tacı ve elmas. Evet. Kral tacı ve elmas burada işe yaradı. Üçüncü sürpriz poşetim kıyafet poşeti. Bakalım hangi güzel kıyafet varmış. Ve şimdi de arkadaşlar heyecan dorukta bebeğimizi çıkartacağız. Ve hangi bebekmiş? Umarım bizde olmayan bebek olur arkadaşlarım deyip. Yalnız en çok merak ettiğim şey arkadaşlar, erkek bebek hangi jel katmanın içinde gelecek? Dış görüntüsü ne olacak? Çok merak ediyorum. Umarım kalan kapsüllerden bir tanesinin içinde erkek bebek vardır. Ve biz onu buluruz, inceleriz. Neye benziyormuş hep birlikte görürüz arkadaşlarım. Kral tacı ve elmasla başlıyorum. Hayır. Diğer şifrem bulut ve güneş oldu. Hayır. Özgürlük ve kalple devam edeceğim. Evet. Evet, özgürlük ve kalp doğru şifreymiş. İşte böyle bebeğimizin jel katmanı, yumuşak katmanı lila renginde ve bize iki tane poşet çıktı arkadaşlar. <gasps> Arkadaşlarım, iki poşetli, çok poşetli oluşuna bayıldım. Hadi gelin bakalım, tahmin yürütelim. Çok poşetli ise aksesuarı fazla. Demek ki gözlük, şapka, saç bandı, Big City Babe ama ne pink olduğu için çıkma ihtimali yokmuş. Bunlar da ne pink? Sischer olabilir. Tabii ki Scribbles da olabilir arkadaşlarım. Erkek ama sanırım bir erkek bebek böyle bir katman içinden çıkmıyordur. Şapkası var onun. Başka şapkalı bebek var mı? Hadi bakalım. Bilmiyoruz. Heyecanımız sürsün istiyoruz. O zaman şu minnacık poşetten başlayalım. Hayır, biberondan başlayalım. Biberonumuz nerede? Tam beş tane açılacak sürpriz poşetimiz var. Biberondan başlayalım. Biberonumuzun rengi. <gasps> Arkadaşlar, katalog aklınızdaysa, ki benim asla yok. Kataloğu elime aldığım zaman hangi birine bakacağımı şaşırıyorum. Bu şişe ne kadar enteresan. Daha önce bizde asla olmayan, hiçbir şekilde hiçbir yerde görmediğim ve asla bebeğimi tahmin edemeyeceğim güzellikte bir biberon, ama çok güzel teneke kutu şeklinde. Um, büyüsü bozulmasını istiyorum arkadaşlar. Sanki, sanki arkadaşlar ne dersiniz? Bir erkeksi tavrı yok mu? Ya da feminen bir bebek mi gelecek bize? Hadi devam edelim. Bir çift pabuç çıktı. Acaba bu pabuçlar kime ait olabilir? Dümdüz, sade, tabanı siyah, minnacık beyaz pabuçlar. Su şişesiyle hiç doyumlu değil. Bakalım, devam edelim. Bir sürpriz poşet daha çıktı. Bu da bir zincir. Petslerden çıkardı böyle zincirler. Yine birkaç bebeğimden de çıktı. Ve bu yıl içinde iki tane kolyeli bebeğim olacak. Biri yin, diğeri de birazdan açacak olduğumuz bebek. Altın bir kolyesi varmış. Acaba kimmiş arkadaşlar? Sanırım hepimizin heyecanında biraz daha artış oldu arkadaşlar. Ne dersiniz? Evet, bu ikisini açmak için sabırsızlanıyorum. Kıyafeti açtığımız zaman zaten hemen anlayacak mıyız yoksa?
Bize bir ipucu mu verecek? O zaman kıyafetten önce diğer aksesuarımı. Son aksesuarımı açtım ve leopar desenli bir şapkayla karşılaştım. Şapkamız pembe renkli. O yüzden erkek olma ihtimalini e, sıfıra mı indirmiş olduk arkadaşlarım? Hayır, ben Poyraz'a da pembe kıyafetler, pembe tişörtler giydiriyorum ama pek de dikkatli bakmadığım için bebeğimin, erkek bebeğimin şapkasının rengini görmedim ve asla ısrarla bakmayacağım arkadaşlarım. Hadi bakalım. Eğer sizler anladıysanız bu şapkanın kime ait olduğunu hemen şu noktada videoyu durdurmadan bilirsiniz ki ben daha çok konuşacağım bebeği açana kadar. Lütfen bebeğin ismini aşağı yazın arkadaşlarım. Hadi bakalım, kıyafetimizi açtım. <gasps> Arkadaşlarım. Arkadaşlarım böyle bir şey olamaz. Herkes buraya gelsin. Duyanlar duymayanlara haber versin. Arkadaşlarım çok güzel bir ana şahit oluyorsunuz şu anda. Bu hangi bebeğe ait olabilir? Pijama mıdır bu arkadaşlar? Çok şık bir kıyafet. Ve sanırım evet arkadaşlar şansımız geri döndü. Keşke videonun başında başka bir dilek mi dileseymişim? Hayır, belki de şans hala bizimle. Hadi hep birlikte dua edelim. iki bin on dokuzda her şey çok güzel olsun. Sağlıklı, mutlu, huzurlu bir yıl geçirelim arkadaşlarım. Hadi o zaman dedik ki bu kadar süslü bir kız kıyafetin içinden erkek bebek bize asla çıkmaz. Şu full box kutunun içinde bir yerlerde bir erkek bebek olsun dedik. Ama o meğer zaten bize gelmiş arkadaşlar. Ve bu da tamamen sizden aldığım şanstan arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum deyip Punk Boy, Punk Boy neredesin diye çağırıyorum ama onu hiçbir yerde bulamıyorum. Bir bulup geleyim arkadaşlar. Erkek arkadaşın çıkışını birlikte yapalım. Bana göre sen benim olmalısın. Videoma güneş gibi doğmalısın. Kanalıma yön verecek bir ışık gibi olmalısın diye şarkılar yakmıştım ben bu Punk Boy için arkadaşlarım. Punk Boy'u o kadar çok aramıştık ki. Oysa ki Scribbles beni hiç yormadı. Sadece kalpten istediğim onu ve hemencecik beni bekletmeden çıktı geldi arkadaşlarım. Hadi onun önce şu yüzgeç ayaklarını kopartalım. Çıkarttım. Bu kuyruklu kostümünü Merbaby'ye hediye edelim. Ne dersin? Scribbles, seni çok merak ediyorum. Eldivenlerini çıkartalım. Ama kız kıyafetin içine gelmiş olmanı çok da uygun bulmadım doğrusu. Keşke karşımıza erkeksi bir jel katmanla çıkmış olsaydın. Yoksa elbiseni bütün olarak mı çıkarmak istiyorsun? Kolları parçalamak istemiyorsun. Wow! Arkadaşlar. Evet. Evet, ne gördüm ben? Tamam. Ee, hadi önce göz bantını çıkartmış olalım. Ne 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 no. Evet. O bir erkek bebek arkadaşlar. Ve bizim lol bebek dünyamızda tam üç tane erkek bebeğimiz olacak. Bir Punk Boy'u, iki onun kardeşi, üç de Scribbles. Bakalım Scrabbles'ın erkek kardeşi var mıymış? İşte bu arkadaşlar. <gasps> Scrabbles'ın saçları yok yalnız. Ona saç yapmam lazım. Scribbles çok yakışıklısın sen. Ten rengin Punk Boy'dan birazcık daha koyu. Esmer bir bebekmiş. Arkadaşlarım Scrabbles'a bayıldım. Ama onun cicilerini hemen üzerine giymesi gerekiyor. Hadi o zaman Scribbles, seni daha yakışıklı bir halde görmek istiyoruz.
Çok mutluyum arkadaşlar. Sizin sayenizde, sizden aldığım enerjiyle üçüncü erkek bebeğimi de buldum. beş Ocak iki bin on dokuzda doğan bebeğim Scribbles oldu. O çok şirin, harikaymış. Arkadaşlar Punk Boy'u duymasın. Punk Boy çok özel evet ama bakar mısınız şunun farklılığına, şunun tatlılığına. Birazdan renk değişimi özelliğini keşfedeceğiz. Ağzını yüzünü yediğim çok şeker bir bebeksin sen. Evet, size söylemeyeceğim. Bu bir dikkat sorusu. Yüzünde bir farklılık var. Evet. Evet, dikkatli bakın. Kimler fark etti? Dikkat soruları üst üste geliyordu canlarım. Sakın kaçırmayın. Hepsini tek tek istiyorum. Punk Boy'un kafasının kazınmış olan yerlerindeki işaretlere benzer. Birazcık daha farklılık göstermiş şapkası. Bakalım kafasıyla Punk Boy'un. Hayır, aynı değil. Sanki bir e, Hitit yazısı arkadaşlar. Ne dersiniz? Yazı şeklinde ama anlam veremedim. Sizce bunlar harf midir yoksa birer şekil midir? Hay Allah, Gül ablanız biraz şımardı sanki arkadaşlarım. Evet. Şımarmak yok. Çok mutluyuz ve mutluluğumuzu hep birlikte paylaşalım. Parti yapalım arkadaşlarım. Özellik keşfetme partisi için hemen gidip buzlu su getiriyorum. Beni burada bekleyin. Bebeklerim size emanet. Benim yokluğumda onlara iki dakikacık bakın arkadaşlarım. Şöyle yakınlaştırıyorum. Doya doya izleyin ben yokken. Hemen geliyorum. Belki ben yokken aralarında bir şey konuşurlar.
Selam, benim adım Scribbles. Oh, yaşasın, sonunda yeni bir arkadaşım oldu. Merhaba, benim adım da Punk Boy. Tanıştığıma memnun oldum. Hı, ben de ben de çok memnun oldum ha. Ay, burası ne güzelmiş böyle. Buraları çok sevdim. Tabii ki çok seveceksin. Gül ablanın yaptığı her şey, tasarladığı her yer çok güzeldir. Gül abla da kimmiş? Gül abla hepimizin en yakın arkadaşıdır. Eminim senin de en yakın arkadaşın olacaktır. O hepimizi çok seviyor ve hepimize çok iyi bakıyor. Seni kutundan çıkartan da oydu. Vay, demek Gül abla oydu. Zaten onu ilk gördüğümde çok sevmiştim. Tabii seversin. Ama ben bir şeyden korkuyorum biliyor musun Scribbles? Adın Scribbles'tu değil mi? Evet evet Scribbles. Sen de e, Punk Toy miydin? Hayır hayır Punk Boy. He, Punk Toy tamam. Hayır Punk Toy değil Punk Boy. Tamam tamam. Hadi söyle ne söyleyeceksen. Şey şimdi sen yeni geldin ya. Bir de böyle özelsin ya hani. Eğer Gül abla artık beni sevmezse de seni severse ben ne yaparım? Artık ben oraları bilemem. Burası benim yeni evim ve ben burada çok mutlu yaşayacağım. Gül abla beni sevse de sevmese de olur. Ama eminim seni her zaman çok sevecektir. Çünkü sen çok yakışıklı görünüyorsun ve çok dost canlısı gözüküyorsun. Seninle tanıştığıma ben de çok memnun oldum. Yaşasın. Bak bunlar diğer UnderWraps arkadaşların. Onlarla aynı seriden çıktın. Vay bu kızlar çok güzelmiş. En çok da şu rengarenk olanı beğendim. Onun adı ne? O Shapes. Kendisi bir ressamdır. Vay canına, benim de sanata çok ilgim var. Genelde duvarlara sprey boyayla yazı yazarım. Aa, ama o hiç doğru bir davranış değildir. Bence bir daha yapmamalısın. Gül abla sana yapmaman gerektiğini söyleyecektir. Demek burada ne yapıp ne yapmayacağımı da öğreneceğim. O zaman burada iyi bir eğitim alacağım gibi gözüküyor. Evet evet kesinlikle öyle. Gül ablanın elinden eğitimli bir şekilde çıkmayan yoktur. O zaman ne mutlu bana. Vay canına. Bu arada ben sokak dansı da yapıyorum biliyor musun? Vay canına ne kadar havalısın. Sen iyi arkadaş olacağız gibi gözüküyor.
İşte geldim çocuklar. Nasılsınız? Yokluğumda ne yaptınız?
Evet, şimdi özel keşfine çıkacağız ama seninle birlikte Punk Boy da çıkacak. Pardon, bu arada siz tanıştınız mı? Punk Boy yeni arkadaşımıza hoş geldin dedin mi? Adı Scribbles. Sen daha tecrübelisin. Önce buzlu suya sen atla. Arkadaşımıza göster nasıl özellik değiştirilirmiş. Hoppa. Gördün mü Scribbles? Saçları nasıl da renk değiştirdi. Punk Boy bizim en kıymetlimiz. Onu çok seviyoruz değil mi arkadaşlar? Punk Boy, istersen hiç çıkma. Arkadaşının yanına gelsin. Bardağımız küçük olduğu için sığmıyorsun. Evet, hadi gidelim. Diğer suda saçını tekrar eski rengine dönüştürelim. Ama suyum çok da sıcak değilmiş. Evet. Arkadaşlarım, suyum sıcak değil. Farkı yeniden görelim. Suyum sıcak olmadığı için ancak bu kadar renk değiştiriyor. Evet, hadi bakalım sıra sende. Önce şapka. Scribbles gel bakalım. Önce şapkanın rengi değişiyor mu görelim. Hayır, hiçbir değişiklik yok. Acaba sende de bir renk değişikliği yok mu? Wow arkadaşlar, Scribbles beni acayip bir yanılgıya uğrattın Scribbles. Neden renk değiştirmiyorsun? Renk değiştirme özelliği yokmuş ya. Evet arkadaşlar, o sanırım çiş yapıyormuş ya. Ve ağzından su fışkırtıyormuş. Seni yaramaz seni. Punk Boy renk değiştiriyor. Scribbles renk değiştirmiyor arkadaşlar. İşte böyle. on iki gün boyunca açacak olduğumuz LOL Under Wraps ikinci Wave'den beşinci günde erkek bebeği bulduk arkadaşlarım. Hepinizi çok seviyorum deyip artık veda ediyoruz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve dikkat sorularım: hangi bebeğime hangi sürpriz yumurtalar açtık ve hangi oyuncaklar çıktı? Çok zor değil mi arkadaşlarım? Bu videoda bir sürü soru sordum size. Bakalım kimler hepsini cevaplamış olacak. Hepinizi çok seviyorum. Böyle minik beyin jimnastiklerini çok seviyorum arkadaşlar. Sizler de seviyorsanız ya da şikayetçiyseniz bunu lütfen yorumlara yazın. Evet, LOL Bebek Dünyası'nın üç erkek bebeği var. Üçü de kanalımızda arkadaşlar. Hepinizi tekrar tekrar çok sevdiğimi ve bir sonraki videoya kadar çok özleyeceğimi hatırlatıp artık gidiyorum. Bir sonraki videoya kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın ve çocuk kalın. Hoşça kalın arkadaşlarım.